Merhaba arkadaşlar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlerle düz mekik örneği yapacağım. Bunun için üç tane farklı rengime ihtiyacım var. Ee, ben sarı olanı alt ipime bağladım ve alt ipimi ikiye büküyorum. Buraya bir tane düğümümü attım. Tekrardan ipin hareket eden kısmından genişleterek hareket etmeyen kısmı ikiye büküyorum ve buraya tekrardan düğüm atıyorum. Toplam üç tane olacak. iki ve üç. Arasını açtım. Diğer rengimle düğüm atmaya başlayacağım arkadaşlar. İlk önce tersten attım. Sonra normal alttan atıyorum ki yaktığım zaman ip arkaya düşsün. bir, iki, üç, dört, beş. Şuradaki ipi kurtulmak istiyorum. Buradan direktmen yakıp küçük küçültüp yaktım arkadaşlar. Ve düğümlerime devam edeceğim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Düğümlerimi attıkça da sıkılaştırıyorum. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Sıkılaştırmamı yaptım. Hafif bükerek alt ipimi burada çektim. Şimdi alt ipimi tekrardan ikiye büküyorum. Beyaz ipimi elime aldım ve sarı ipimle motifin arkasından getirtip buraya arasını açmadan yeniden üç tane düğüm atacağım. Düğüm dediğim arkadaşlar bir tane alttan, şu şekilde bir tane de üstten. Hiçbir şekilde değişmiyor. Atışlar hep aynıdır. Bir alt ve bir üst. Hani daha fazla yavaş yapamam. Yorumlarda sürekli yavaş yapın diyorsunuz ama atışlar hep aynıdır.
Tekrardan arasını açtım ve yeniden buraya yirmi tane düğüm atacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Elimle sıkılaştırıyorum düğümlerimi. Şu şekilde kolaylık olsun diye ikiye büküp alt ipimi çekiyorum. Yeniden alt ipimi ikiye büktüm. Beyaz ipimi bıraktım. Sarı ipimle arasını açmadan üç tane düğüm atacağım. bir, iki ve üç. Şimdi arasını açıyorum. Beyaz ipimle düğümlerimi atmaya başladım tekrardan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Sıkılaştırdım. Alt ipimi çekiyorum. İpimi elimden bırakıyorum. Şu şekilde dönmesini sağladım kendine gelmesi için. Ve alt ipimi yeniden ikiye büküyorum. Mekikleri değiştirdim. Sarı ipimle üç tane arasını açmadan düğüm atacağım. üç. Tekrardan mekikleri değiştirdim. Beyazı alıyorum elime. Arasını açarak önce şöyle bir yakınlaştırıyorum. Elimle tutup ikinciye atarak sıkılaştırıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi düğüm. Sıkılaştırmamı yaptım ve alt ipimi çekiyorum. Alt ipimi şurada hafiften bir küçülteceğim. Daha kolay yapmam için yeniden ikiye büküyorum. Aynı işlemi yedi defa tekrarlayacağım arkadaşlar. Yani dört tane yaptım. üç tane daha yapacağım. bir, iki ve üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Düğümlerimi sıkılaştırdım ve alt ipimi çekiyorum. Yeniden sarı ipimle üç tane düğüm atacağım arasını açmadan. Modelin bitmiş hali çok güzel arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Atışlar hep aynıdır arkadaşlar. Bir alttan ve bir üstten.
Son defa aynı işlemi yapacağım ve size birleştirmesini göstereceğim. bir, iki ve üç. Arasını açtım. Bir tane düğüm atarak birleştirmesini yapıyorum. İkinciyi atarak sıkılaştırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Sıkılaştırmasını yaptım ve alt ipimi çekiyorum. Toplam yedi tane yaprağını yaptıktan sonra ilk yaptığım alt ipi de çekip arasını birleştireceğim arkadaşlar. Yavaşça çekiyorum. Düğüm olmaması için şu şekilde burada birleşti. Burada tersten atıyormuş gibi yapıp şu birincinin içinden geçiriyorum ve alt ipimi sıkıyorum arkadaşlar. Bir tane düğüm atıp keseceğim. Sarıyla da işim bitmişti. Onu da kesip her iki tarafı da yakıyorum. Motifim bu şekilde. Şimdi yaprağının yapımını göstereceğim. Yeniden alt ipimi elime aldım. Yeşil ipimi de alıyorum. Ben birbirine bağlamadan direktmen şu şekilde yapıp parmağımla hafifçe çeviriyorum. Alt ipimi ikiye büktüm ve bir tane düğümümü attım. Arasını açtım. altı tane düğüm atacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi yapraklarını yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, araya bir tane düğüm atıyorum. beş ve altı. Şu şekilde sıkılaştırmamı yaptım. bir, iki tane düğümümü attım. Motifimi alıyorum arkadaşlar. İstediğiniz yapraktan yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şu şekilde bir tanesinin içinden mekikteki ipi geçiriyorum. Ve oluşan boşluğun içinden de mekiğimi geçiriyorum arkadaşlar. Ve elimle ayarlayarak sonra tekrardan sıkılaştırmasını yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir tane düğümümü attım ve alt ipimi çekiyorum. Tekrardan alt ipimi ikiye büktüm. Hafif biraz daha çekeceğim. Alt ipimi ikiye, pardon arkadaşlar. Ve bir tane düğümümü atıyorum. Arasını açtım. on bir tane düğüm atacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane. Bunu da şu şekilde göstereyim. İpimi kıvırdım. Şu hemen yanındakinin içinden geçiriyorum pırpırın ve oluşan boşluğun içinden de mekiğimi geçiriyorum. Buraya üç tane düğüm atacağım. bir, iki ve üç. Tekrardan pırpırlarıma başlıyorum. bir, iki, üç dört, beş. Son pırpırımı yaptım ve buraya beş tane düğüm atacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş. Sıkılaştırmalarımı yapıyorum ve burada alt ipimi yeniden çektim. Bir tane düğüm attım ve iki ipten de kurtuluyorum. Motifimin yapımı bu şekilde arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Başka bir videomda görüşmek üzere.